Herkese merhaba, yeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir gün geçireceğiz. Evet, video başlamadan önce sadece fizik videosu izledim. Bugün yapacağımı hemen size anlatacağım. Bugün sadece ders çalışmayacağız, dışarı çıkıp hediye alacağız. O yüzden bugünü size vloglamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Bugün ne yapacağız? Direkt anlatmak istiyorum. Yeni kameramla video çekeceğiz. Bu bir. Bugün hem çıkacağımız vakte kadar ders çalışacağız. Sonra dışarı çıkacağız Işılay'la. Göreceksiniz zaten. Ondan sonra hediye alacağız. İnci'nin pazartesi doğum günü olduğu için ona hediye almamız gerekiyor. O yüzden dışarı çıkma kararı aldık. Umarım beğenirsiniz. O zaman şimdi ben biyoloji çalışayım. Selin Hoca izlemeyi daha çok seviyorum. Şimdi ben başlayayım. Siz de öbür dakikalarda görüşürüz. Gözü bitirdim. Evet, şu kadar sayfa yazdım. Biri burası, biri burası, bir de burası var. Çünkü ben büyük yazdım ve çok hızlı yazdım yani. Durdurmadan videoları. En önemli bulduğum noktaları yazmaya çalıştım. Şimdi şöyle bir şey var. Kahvaltı yapacağız. Saat kaç biliyor musunuz? <laughs> Saat şu, biz daha yeni kahvaltı yapacağız. Çünkü ben kimseyi kaldırmadım. Kaldırdığım zaman hiçbir şey yapamıyorum. Evet, şimdi annemin kahvesini yaptım ve kahvaltımızı da yaptık. Ben odamı toplayacağım ve duşa girmem gerekiyor. Çünkü saat 2. 4 gibi buluşacağız ama benim ilk odamı toplayacağım. Kimya çalışacağım ve test çözmeye başlayacağım artık. Test çözeceğim. Evet, ben yaptım. Şimdi saçlarımı ördüm. Çıkana kadar kıvırcık olsun diye yaptım. Maşayla uğraşamam yani. Biyolojiden test çözeceğim. Bir de fizikten test çözeceğim. Ondan sonra kimya bakacağım. Kimyadan video izleyeceğim. Test çözeceğim. Sonra hazırlanacağız. Evet, ben çıktım. Size makyaj yaparken video çekecektim ama çekmedim. Ve şu an mikrofonum yok çünkü mikrofonu almadım. Kaba sığmıyor diye almadım. Yağmur yağdığı zaman şemsiye taşımaktan nefret ediyorum. Biz şimdi Işılay'la buluştuk. Yemek yiyeceğiz. Makarna yiyeceğiz. Pazartesi günü spora başlıyorum diyecektim.
Başlıyorum.
<laughs> Başlayacağım tabii.
Nereye? Nereye Ilgın?
<laughs> Fark nazar nazar.
Mükemmel.
Şimdi biz yemeğimizi Gratis'ten alışveriş yaptık. Ve İnci'ye hediye almaya gidiyoruz.
Hediye almaya gidiyoruz.
Artık hediye alalım bence.
Ay ben şeye geldim bana.
Şimdi İnci'ye kutu yapacağız. Mikrofon çok kötü durabilir. Çok özür dilerim. Şimdi size ne aldığımı, Gratis'ten ne aldığımızı göstereceğim. Çok önemli bir şey mi? Hayır değil ama yine de göstereyim yani. Bilmiyorum. <laughs> Göstermek istedim. Böyle vücut peelingi aldık Işılay'la. Ve bunun kokusunu hiç bilmiyorum. Bu ilk defa kullanacağım bir şey. Zaten bu bir aralar viral olan bir şeydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Ve hiç kokusunu bilmiyorum bu arada. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben en sevdiğim kokulardan birisi vanilya. Aşırı severim. Güzel kokuyor. Kullanıp size söyleyebilirim bence. Böyle bir ruj aldım. Bunu da bilmiyorum. Bu arada Işılay kullanıyordu. Ben de dedim ki, aa dedim seninkinden değil mi? Böyle Likit'in bir tane rujunu aldım. Tabii netlemiyor. Bence güzel ya. Kötü değil. Kadın bize böyle küçük poşet vermiş de. Bu buna nasıl sığacak? Neyse.